TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Herkese selam, ben Fatma Gönen, beslenme ve diyet uzmanıyım. Bilim Genç Sesli yayınının bu bölümünde sizlerle demir eksikliğini konuşmak istiyorum. Demirin vücuttaki en önemli işlevi kanda oksijen taşınması sürecinde yer alması. Kırmızı kan hücrelerinde bulunan hemoglobin, oksijenin akciğerlerden dokulara taşınmasını sağlayan bir protein. Demir ise hemoglobin proteininin önemli bir bileşeni. Demir, oksijenin kas hücrelerinde depolanmasını sağlayan bir protein olan miyoglobinin yapısında da bulunuyor. Ayrıca enerji üretilmesinde rolü olan bazı enzimler ile bazı hormonlar demir içeriyor. Demirin bağışıklık sisteminin düzgün çalışmasında da rolü var. Demir, vücutta karaciğerde, dalakta, kas dokusunda ve kemik iliğinde ferritin proteinine bağlanarak depolanıyor. Kandaki demir ise kanda demire bağlanan bir protein olan transferrin seviyesi ölçülerek belirleniyor. İhtiyaç duyulan demir miktarı yaşa, cinsiyete ve sağlık durumuna göre değişebiliyor. Örneğin on dört on sekiz yaş arasında ergenlik dönemindeki erkeklerin demir gereksinimi on bir miligramken kızlarınki ise on beş miligram. Demir, insan vücudunda üretilemediği için besinler aracılığıyla dışarıdan alınması gerekiyor. Vücutta yeterince demir bulunmaması demir eksikliği olarak isimlendiriliyor. Peki, demir eksikliği nasıl oluşuyor? Besinlerden yeterince demir alamamak, kronik yani uzun süre devam eden kan kaybı, demir ihtiyacının arttığı durumlar, egzersiz ve demirin vücutta emiliminin yeterince gerçekleşememesi demir eksikliğinin temel nedenleri. Bu nedenle anne sütü yerine inek sütü alan bebekler, çok fazla inek sütü tüketen çocuklar, ergenlik dönemindeki kızlar, hamile veya bebek emziren kadınlar, vejetaryen ve vegan beslenenler, yoğun spor yapan atletler, kanser ve böbrek yetmezliği gibi bazı kronik hastalığı olanlar, çölyak gibi vücutta demir emilimini azaltan hastalığı olan kişiler ve demir açısından fakir beslenen insanlarda demir eksikliği görülme olasılığı daha yüksek. Demir eksikliğinin farklı aşamaları bulunuyor. Demir açısından zengin besinlerin tüketilmemesi veya aşırı kanama gibi nedenlerle kandaki hemoglobin seviyesi normal olsa da vücutta depolanan demirde azalma ortaya çıkabiliyor. Bu sorun devam ettiğinde bir sonraki aşamada demir depolarının tükenmesinin yanı sıra kandaki hemoglobin seviyesi de normalin altına iniyor.
Daha ileri aşamada ise demir depolarının tükendiği, kandaki hemoglobin seviyesinin çok düşük olduğu ve oksijenin vücutta taşınmasında sorunların oluştuğu demir eksikliği anemisi ortaya çıkıyor. Peki demir eksikliğinin belirtileri neler? Demir eksikliğinin en önemli belirtileri yorgunluk ve halsizlik. Demir eksikliği anemisinde ise yorgunluk, halsizlik, baş dönmesi, konsantrasyon kaybı, hafıza sorunları, nefes darlığı, kalp atım hızının yükselmesi, soluk ten, saç dökülmesi ve tırnakların çabuk kırılması gibi belirtiler ortaya çıkıyor. Demir eksikliğinin tanısı uzman bir hekim tarafından konulmalı. Teşhisin ardından gerekli durumlarda önerilen ilaç tedavisi düzenli bir şekilde uygulanmalı. Bunlara ek olarak demir açısından zengin beslenmek, vücuttaki demir depolarının ve kandaki hemoglobin seviyesinin normal düzeyde tutulması için son derece önemli. Peki demiri hangi besinlerden ve nasıl alabiliriz? Demir yiyeceklerde iki şekilde bulunuyor. Hem ve hem olmayan. Hem demir, kırmızı et, kümes hayvanları ve deniz ürünleri gibi hayvansal gıdalarda bulunuyor. Hem olmayan demir ise tam tahıllar, kabuklu yemişler, tohumlar, baklagiller ve yeşil yapraklı sebzeler gibi bitkisel gıdalarda yer alıyor. Hem demir vücutta hem olmayan demire göre daha kolay emiliyor. Bazı faktörler hem olmayan demirin emilimini kolaylaştırabiliyorken bazıları engelleyebiliyor. Örneğin demir içeren gıdalarla birlikte tüketilen C vitamini demirin emilimini arttırabiliyor. Limon, portakal, mandalina gibi turunçgillerin yanı sıra kivi, brokoli, çilek, biber ve yeşillikler C vitamini açısından zengin besin kaynaklarından. Bazı besinler ise demir emilimini azaltıyor. Örneğin kepek lifi, kalsiyum açısından zengin besinler ve kalsiyum takviyeleri, çay ve kahveden alınan polifenoller demirin emilimini engelleyebiliyor. Bitkisel gıdalar hem olmayan demir içeriyor. İyi pişirilmiş kuru baklagillerin içerdiği demir miktarı ve emilim oranı ise tahıllarınkinden daha yüksek. Hayvansal gıdalardaki demirin yüzde kırkı hem demir. Yumurtada bulunan fosfotin isimli madde ise demir emilimini olumsuz etkiliyor. Bitkisel gıdalardan yapılan yemeklere yaklaşık otuz gram et ya da elli miligram C vitamini eklendiğinde demirin emilim oranı iki üç katına çıkıyor. Başlıca hem demir kaynakları kırmızı et, kümes hayvanları, sığır ve tavuk karaciğeri, yumurta, sardalya, ton balığı, istiridye ve midye gibi deniz ürünleri.
Hem olmayan demir kaynakları ise fasulye, mercimek gibi kuru baklagiller, ıspanak gibi yeşil yapraklı sebzeler, brokoli, patates, fındık ve fıstık gibi kuru yemişler, kabak çekirdeği, tahin, kuru kayısı ve kuru üzüm gibi kurutulmuş meyveler, bitter çikolata ve tahıllar. Peki önerilerim neler? Demir eksikliğini önlemek için bu besinleri günlük beslenmenize eklemeniz hayli önemli. Örneğin kahvaltılarınızda yumurtanın yanında biber, domates, yeşillik ya da turunçgil gibi C vitamini kaynaklarını ekleyebilirsiniz. Ana öğünlerinizde haftada iki üç gün et, tavuk, hindi ya da balık gibi hayvansal kaynaklı, iki üç gün ise kuru baklagiller gibi bitkisel kaynaklı demir açısından zengin besinlere yer verebilirsiniz. Demir emilimini arttırmak için bu ana öğünlerin yanında C vitamininden zengin, limonlu ve bol yeşillikli salataları tercih edebilirsiniz. Ispanak ve pazı gibi yeşil yapraklı sebzeleri, brokoli ve mantarı daha fazla tüketerek bitkisel kaynaklı demir emilimini arttırabilirsiniz. Gün içinde ise atıştırmalık olarak kuru üzüm, kuru dut, kuru erik gibi meyveleri, fındık, fıstık gibi kuru yemişleri ve kabak çekirdeğini tercih edebilirsiniz. Özellikle demir eksikliği anemisi için ilaç kullanıyorsanız, demir takviyeleriyle beraber çay, kahve, süt ve süt ürünlerini tüketmemeye özen göstermek ve bu takviyeleri C vitamini ile desteklemek de son derece önemli. Bu sesli yayının hazırlanmasında kullanılan kaynaklara web sitemizden ulaşabilirsiniz. Benim bu bölümde söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bilim Genç Sesli yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.